Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere küçükbaş üretiminde aile işletmesinden bahsedeceğim. Kendi tecrübelerime dayanarak biz iki bin on yedi yılında küçükbaşa başladığımızda yüz tane Romanov koyunuyla hiç koyunculuğu bilmezken başladık. Ama şimdi bütün ailemiz en küçüğünden en büyüğüne kadar küçükbaş üreticisi oldu. Yem rasyonunda, iğnesinde, aşısında, bakımında, doğumunda, gecesinde, gündüzünde e, hepimiz e, birbirimizi tamamlayarak, bilgilenerek ve uygulayarak bunları başardık. Sizlerin gözünde çok büyük bir iş olmasın bu. Yani yeter ki bakabileceğiniz kadar e, koyun hayvanına sahip olarak, üretebileceğiniz kadar koyun hayvanına sahip olarak ve boğazını sağlıklı yedirebileceğiniz kadar koyun hayvanına sahip olarak bu işe girmeyi tercih edin. Hiçbir zaman ben yüz tane koyun alayım da yüz tane koyundan yılda şu kadar kazanırım diye heves ederek bu işe girmeyin. Ayrıca ithal koyunlarda, ithal koyun ırklarında şuna çok dikkat edin. Doğru insanları, doğru firmaları, doğru işletmeleri tercih ederek ithalat ve ihracat işine girin. Sizler en önemlisi hayvanlarınızı bakabileceğiniz ahır şartlarınız. on koyun için otuz metrekare, otuz koyun için yüz metrekare yer yapın. İçerisi ne kadar rahat, bolluk, e, havalandırmalı olursa sizlerde başarı oranı daha yüksek olacaktır. Aile işletmesi dediğimizde hiçbir zaman gözünüzde büyütmeyin. Çünkü e, bugün aynen videoda görüyorsunuz bizim çocuklarımızın yaptığı gibi herkesin bir işi var. Çoban kızı da burada.
Merhaba, bugün temizliğimizi de yapıyoruz.
Reyhan da burada. Merhaba de bakayım. Utanıyor şu an Reyhan, daha yeni yeni alışıyor. Bu işin ayıbı yok arkadaşlar. Hep beraber yaparsanız hep beraber başarırsınız. Bizim bir de üniversitelimiz vardı. Onu da bir görelim bakalım. Evet, bizim hemşire kızımız. O da her zaman yanımızda. Kardeşimiz de burada. Dezenfektana çok önem veriyoruz biz. Sık sık altlarını temizlik yaparak ve koyuna kuzuya dokunmayacak şekilde bit, pire, kene mücadelesinde masraftan kaçmıyoruz. Çünkü hayvanların sağlığı bizim için çok önemli. Onlar ne kadar sağlıklı ve rahat olurlarsa bizdeki başarı oranı da o kadar yüksek oluyor.
Zwartbles koyununu lütfen çok iyi araştırın. Çok iyi araştırın. Her zaman çok kuzulayan koyun ırklarıyla çalışın. Geçen zaman bir daha geriye dönmüyor. Kaybedilen paralar bir daha geriye kazanılmıyor. Kazanmak çok zor, bir yerlere gelmek çok zor, en tepede durmak çok zor. En tepede durabilmek için her zaman en iyisini, en kalitelisini yaparak, insanlara kendini ispatlayarak, doğruyu anlatarak, doğruyu bilgilendirerek. Şunu unutmayın, kötü koyun yok arkadaşlar, kötü bakıcı var. Kötü bakıcı var. İşinin başında olacaksın, çobanın olsa dahi. İşinin başında olacaksın. Olduğun zaman da doğum zamanı da gece gündüz uyumazsan bu işten Allah'ın izniyle güzel verimler alırsın. Ne diyor hadis-i şerifte? Sahabenin birisi dara düşmüş, gitmiş Peygamber Efendimiz'e anlatmış. Demiş gitsin koyun hayvanına baksın. E demek ki bu lafın üstüne laf söylemeye gerek yok. Devamlı yürüyor. İnsanoğlu fırından ekmek alamazsa aç kalırsa ölür. Koyun hayvanını istediğin yere çıkar. Çalmana çırpmana bile gerek yok. Allah'ın otunu bile yaprağını bile yedirsen bu hayvan kendi boğazına bakıyor. Yeter ki sen sevgiyle, saygıyla, huzurla bak. Rabbim de bunun bereketini veriyor. Şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar hatırlatıyorum, her videoda yaptığım gibi YouTube kanalımızı hep beraber çoğaltmak zorundayız. Buradan ufak da olsa kazanç gelmeye başladı. Bu kazancı da daha önce de söz vermiştim. İlk altı ayını e, hayır kurumlarına e, vereceğimi söylemiştim. Çok küçük bir rakam geldi. Bunu nasip olursa çektiğimizde hesabımızdan e, ne yapacağız? Belgelendirdiğimde hayır kurumuna bu belgesini de sosyal medyadaki e, Hakimin Çiftliği Facebook adresimizde yayınlayacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi, hayırlı dualarınızı bizden eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar olsun.